Tam 17 yıllık hedefine ulaşması hasebiyle bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. 17 yıl önce kurulduğu derneği yönetim kurulu üyeleri olmayan dernek projemiz Kanser Hastalarına Yardım Derneği.
Kanser Hastalarına Yardım Derneği Başkanı Raziye Kocaismail basın toplantısı düzenledi. Kocaismail, kanser konusunda yapılması gereken tek şeyin kanser konusunda çıkarılacak haritalarla araştırma yapmak olduğuna işaret ederek yarın resmen açılacak Yakın Doğu Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nin belki de dünyaya örnek olacak bu özelliği taşıyacağını vurguladı.
Onlar eğitim kişiler. Ama amacı gene aynısıydı. Amaç gene tam teşekküllü bir hastanenin adamızda radyoterapisiyle, kemoterapisiyle araştırma yapılabilmek suretiyle hedeflenen oydu ki adamızda olmasıydı ki Güney Kıbrıs olanağımız da yoktu o yıllarda.
Kanser hastalarının Güney Kıbrıs'ta ve Türkiye'de tedavi edilmesinin maliyeti ve zorluklarından bahseden Kocaismail, derneğin her dönemde tam teşekküllü bir hastane yapılmasının gerekliliğini ortaya koyduğunu anlattı. Koca İsmail, derneğin ısrarla erken tanı için istatistiki çalışma ve epidemiyoloji haritasının çıkarılması, kanser hastaları içinse radyoterapi ve kemoterapi merkezine sahip olunmasının gerekliliğinden bahsettiğini anımsatarak artık bunun gerçekleştiğini belirtti.
Kanser Hastalarına Yardım Derneği kurulduğu yıllarda. Bugün şu anda az önce arkadaşlar bana bir liste verdiler. Cuma günü müracaatta bulunan 18 taneydi zannediyorum. Hastamıza randevu alıyoruz.
Artık hastalar için kolaylıkla randevu alabildiklerini ve hastaları Hacettepe'den uzman doktorların tedavi ettiğini kaydeden Raziye Kocaismail, herkese Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne giderek kontrollerini yaptırmalarını tavsiye etti.
Sabahtan beri randevular alıyoruz. Şükürler olsun Tanrı'ma. Buradan tüm hastalarımıza seslenmek istemiştirabilir. Belki de bu inovasyon merkezleriyle yapılan çalışmalarla da dünyaya kanserin nedenlerini bulan ülke olarak da ben inanıyorum ortaya çıkacağız.
Koca İsmail basın toplantısında Yakın Doğu Üniversitesi kurucu rektörü Suat Günsel'e teşekkür de etti.
Tebrik ediyorum.